Biraz araştırdım seni işte gelmeden önce biraz bilgi sahibi olmak için. Son zamanlarda bir tarz belirlemişsin kendine. Şu an o tarzda değilsin. <laughs> Bence böyle daha güzelsin bu arada.
Teşekkür ederim.
Tarz seninle alakalı bir şey. Mutlaka tarzın böyle olması gerekiyor diye bir şey yok ama ben bunu daha çok yakıştırdım kendim.
Çok teşekkür ederim.
Ama fotoğrafının altında hep senin böyle bir cinsel kimliğin konuşulmuş gibiydi. Sanki bir gay misin? Ne bileyim işte bir cinsel kimliğin sanki daha arayıştaymış gibi bir algı oluşturmuşlardı insanlar.
Hı hı.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani sorulan bu sorunun, gay misin sorusunun cevabı ne mesela?
Hı hı. Gay değilim kesinlikle. Heteroyum. Yani kadınlardan hoşlanıyorum. Şöyle söyleyeyim bir de ya tarz değişebilir bir şey. Mesela diyelim, bir gömlek beğendiniz diyelim. Bir hafta giyersiniz. Sonra değiştirirsiniz. Farklı bir gömlek alırsınız modeli. Tekrar onunla başlarsınız. O şekilde düşünebilirsiniz.